Merhabalar. Bu videom GTA San Andreas No Major Glitch rehber videosu izleyecek arkadaşlar için hazırlamış olduğum bir videodur. İsterseniz izleyebilirsiniz. Veyahut da Live Split ile alakalı bazı şeyler öğrenmek istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. GTA San Andreas Speedrun No Major Glitch, yani herhangi bir bug veyahut da hile kullanmadan nasıl bitirilir? Bunun rehber videosunu istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtin demiştim. Hani belirten arkadaşlar olmuş. Teşekkür ederim onlara da. Bu videoda Live Split nasıl kullanılır, OBS'te nasıl optimizasyon edilir onu göstereceğim. Şimdi speedrun.com'a giriyoruz ve buraya sadece GTA yazıyoruz. Bizim kategorimiz GTA San Andreas olduğu için GTA San Andreas'a tıklıyoruz. Buradan sonrasında Resource'a tıklıyoruz. Burada konularla ilgili bir sürü şey bulabilirsiniz. Bir sürü şey bulabilirsiniz. Mesela şu. Bu save. Hani GTA Save and Play Tool işte ne boksa anlamadım. Bu save dosyası. Burada splitler var. Live split ile alakalı. Bizim alakamız olan şey sadece burada. Buna tıklıyoruz. 98 isminde olan şeye tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi böyle bir split geldi. Bu split'i şu şekilde atıyoruz. Tıklıyoruz. Tıkladığımız anda tabii ki de sizde bu şekilde açılmayacaktır. Sizde şu şekilde açılacaktır. Hemen göstereyim. Şu Open Layout diyeceğim. Default. Sizde bu şekilde gelecektir. Şimdi burada ayarlamamız gereken bazı şeyler var. Bu split bayağı bozuk bir split olduğu için bazı şeyleri burada ayarlamamız gerekiyor. Çok eski bir split olduğu için. Tamam, burada aradım. Aynen, ben burada ayarladığım için sizde gözükmeyecektir ama bunu ayarlamayı unutmayın. Şimdi bir dakika hemen bulabilirsem. Evet. YK Boom Boom görevinin altında bir tane daha split olacaktır. Kaldırmak içinse bu ikisini seçiyorsunuz. Ben şu an Monster görevinde şey yapıyorum. Kayıt etmeyeceğim bu split'i. Buradan klavyenizdeki delete tuşunuza basıyorsunuz. Ve remove segment diyorsunuz. Pardon. Çok fazla gittim. Neyse, zaten kayıt etmeyeceğim. Ve bu şekilde segment silebiliyorsunuz. Remove segment muhakkak yapın. Yapmazsanız çok sıkıntı olabilir sizin için. Ben şimdi buradan bana sormadı. Bir dakika, splitimde bir hata var mı hemen ona bakacağım. İnşallah yoktur.
Evet, güzel. Yok. Herhangi bir sorun yok. Buradan şimdi Edit Split diyorsunuz. Sizde bu şekildedir. Bunu aktif ediyorsunuz. Çünkü oyun içerisinde çalışması için bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Ve buradan sizde şu şekildedir. Bunu buraya alıyorsunuz. Ondan sonra Settings'e giriyorsunuz. Bu size kapalı olacaktır. Bunu açıyoruz. Ve bu kadar. Live Split'imiz ayarlanışı bu kadar. Hani bu kadar basit bir ayarlama şekli. OBS ile birlikte nasıl ayarlayacaksınız ona gelelim. Artıya tıklıyorsunuz. Pencere yakalamaya tıklıyorsunuz. Ben hemen şuradan açayım split'i. Pencere yakalamadan buradan tamama tıklıyorsunuz ve bu şekilde zaten önünüze geliyor. Bunu isterseniz boyutlandırmasını tabii ki de şu şekilde yapmayın. Bana şu an Live Split ekti burada. Boyutlandırmasını buradan yapmayın. Çünkü çok bozuk bir şekilde gelir karşınıza. Şu anda ekranda görebildiğiniz gibi çok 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 hani büyük ve çok hani şey gelir böyle. Bunu ekranınızın tam olaraktan şu köşesine getirin. Ve buradan istediğiniz ayarlamaları yapın. Ben tabii ki de bu kadar büyük kullanmıyorum. Çok büyük çünkü. Hani sevmiyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah mantığını anlamışsınızdır. Rehber videomun sonuna geldik. Zaten şu anda bunu anlatmak için, Live Split'in kurulumunu anlatmak için çektim bu videoyu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Rehber videosu geliyor. Yarın upload'ını falan koyarım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.